Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz aslan evlatlarım, can kardeşlerim benim. Bugün farklı bir konuşma yapacağız. Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın gruplardan rahat çıkabileceğini mi, çıkar mı çıkmaz mı?
Arkadaşlar kayıt altında kalsın dedik.
Onları konuşacağız.
Belli bir zaman sonra değerlendirimlerimiz doğru mu değil mi biz de kendimizi test ederiz diye. Sizler de istediğiniz böyle bir video yapalım dedik. Galatasaray'ı sona bırakalım. Şampiyonlar Ligi sonuçta. İlk Fenerbahçe'den başlayalım. Ben şimdi sana maç maç söyleyeceğim. Fenerbahçe Nordsjælland ismini de okuyamıyorum.
En az 3-0 biter.
İkinci maçı Fenerbahçe'nin Spartak Trnava Fenerbahçe maç Trnava'da.
Fark etmez, onu da alır.
6 puan etti. Fenerbahçe sonra evinde 3. maçı Ludogorets'le.
Onu da alır.
9 puan. Sonra Ludogorets'e deplasmana gidiyor Fenerbahçe.
Onu da alır.
12 puan. Mümtaz Reis'ten Fenerbahçe'ye ilk defa şaşırtıcı yorumlar. 5. maçı Fenerbahçe'nin Nordsjælland mıdır nedir? İsmini de hala okuyamıyorum deplasmanda.
<laughs> Ya alır kardeşim onları.
Alır diyorsun.
Ya Fenerbahçe'nin rakibi yok o.
Son maç Fenerbahçe Trnava alır
Ya o grupta Fenerbahçe'nin rakibi yok. Fenerbahçe o grubu namağlup birinci çıkar diyorum.
diyorsun. Ben de katılıyorum. Fenerbahçe namağlup o gruptan birinci çıkar. Ben de onu söylüyorum.
Ama ileride rakibi var Fenerbahçe'nin.
Tamam, ondan sonra tekrar yorumlarız. İlla vardır ama ben Fenerbahçe'nin yarı final çok rahat, tam yarı final ama çok rahat çıkacağını düşünüyorum ben.
Aston Villa rakibi Fenerbahçe'nin. Aston Villa rakibi Fenerbahçe'nin.
Geçelim Beşiktaş'a. Beşiktaş'ın ilk maçı Kulüp Brugge'le deplasmanda.
Kulüp Brugge'le deplasmanda en kötü beraberlik olur.
Ya en kötüsü yok. İçinden geçen ne?
Ya beraberlik diyorum.
Beraberlik mi diyorsun? İkinci maçı evinde Lugano ile oynuyor Beşiktaş.
O alır maçı.
Ne etti? 4 puan. Üçüncü maç Bodo Glimt deplasmanda.
Onu da alır.
4 puan vardı, 7 oldu. Sonra içeride Bodo Glimt oynuyor.
Onu da alır.
10 puan etti. İçeride tekrar Kulüp Brugge'le oynuyor.
İçeride alır. Brugge'de alır da o orada berabere kalır.
13 puan.
Burada alır ama.
Lugano ile deplasman son maç.
Onu da alır.
16 puan. Fenerbahçe'ye tam verdin 18. Beşiktaş 16. Arkadaşlar Mümtaz Reis'in her dediğine katılıyorum. Ben de Kulüp Brugge Beşiktaş'ta deplasmanda berabere kalır diye düşünüyorum. 16 puanla Beşiktaş birinci çıkar. Ama namağlup yani. Yine ben namağlup Beşiktaş'ta çıkar diyorum.
Evet.
Katılıyor musun?
Aynen öyle.
Şimdi gelelim Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'a.
Tamam.
Galatasaray içeride Kopenhag kaç puan?
İçeride işte 3 puan alır.
3 puan diyorsun.
Ben
Galatasaray Kopenhag'ı rahat ya da değil fark etmez. İçeride bence alır diyorum.
mutlaka yenmesi lazım.
Hatta skor tahminimi de şimdiden söyleyeyim. İçimden geçen Galatasaray 2 Kopenhag 1 ben alır diyorum yani.
Yani
Hatta gol bile atamayabilir ha Kopenhag. Ben onu da söyleyeyim yani sana.
2-0 diyorum. Ben 2-0 tahmin ediyorum.
Siz Kopenhag'ı çok büyütmeyin. İkinci maçı Galatasaray'ın Manchester United'la deplasmanda.
En kötü beraberlik olur bana göre.
1 puan dedi.
Ama alabilir de o maçı.
Ya ikisinden birini söyle.
Alabilir. Alır diyorum ben.
3 puan diyorsun.
Evet, 3 puan.
6 puan etti. İçeride Bayern Münih.
Beraberlik.
Herhalde Galatasaray'da namağlup gruptan çıkacak. Ne etti o zaman? 6-7 puan. Dördüncü maç Bayern Münih deplasmanı.
O maç sakat. O maç sakat.
Bir beraberlik de.
Beraberlik olabilir.
Beraberlik mi diyorsun?
Olursa çok iyi olur.
Beraberlik mi diyorsun?
Tabii rahat rahat çıkar gruptan.
Beşinci maçı Galatasaray Manchester United.
İçeride alır Manchester United'ın maçını.
14 puan.
Bırakmaz.
14 puan. Deplasman son maç Kopenhag Galatasaray.
Ben Bayern Münih'le beraber Galatasaray'ın o gruptan çıkacağını tahmin ediyorum.
Şu anda zaten namağlup.
Beraber Bayern Münih'le beraber çıkar.
Tamam, Kopenhag deplasmanda son maç.
Beraberlik.
15 puan yaptı. Bu tabloya göre senin deyiminle Galatasaray namağlup 15 puanla birinci çıkıyor.
Normalde olması lazım. Yani tabii hazırsa Galatasaray dediklerim oturur.
Normalde böyle olması lazım. Teknik direktör sen olsaydın bu puan olur muydu baba? Ya da Fatih Terim olsaydı öyle söyleyeyim.
Ben ama o farklı. Şimdiye kadar hazır olurdu o futbolcular.
Hazır mı olur mu diyorsun?
Tabii kesin ya. Ben orada eleştiriyorum Okan Buruk'u. Okan Buruk'u eleştirdiğimin iki şeyi var. Bir, ekibi zayıf. Ekip çok önemli. Şampiyonlar Ligi'nde oynayan bir takımın teknik direktörünün ekibi çok geniş olması lazım. En az 5 kişi, 6 kişi. Ve çok iyi adamlar alacaktı. Bir. İkincisi, bu futbolcuların her birinin başına fizik ve kondisyoner uzmanı vereceklerdi. Bunlar takımın dışında Hakim Ziyech'i, Ndombele'yi ve Zaha'yı çalıştıracak. Tabii fizik kondisyon.
Hazırlayacaklardı.
Eğlenirse eğer taşlar yerinden oynar, bak söylüyorum.
Ben kendi içimden geçeni söyleyeyim. Galatasaray'ın ölüsü bu gruptan çıkar.
Çıkması lazım.
Üçüncü de olsa çıkar yani.
Yani en kötü UEFA'ya gitmesi lazım.
Sonuncu olmaz. Sonuncu olmaz.
En kötü. Eğer ki gidemezse şimdiden konuşmak istemiyorum. Taşlar yerinden oynar.
Ben hiç...
Çünkü niye? Sebep şu. Galatasaray'ın bugün bu sene lig şampiyonluğundan daha önemli Avrupa'sı önemli. Onu bir kere söyleyeyim. Bütün taraflarda benim gibi düşünür. %99'u. Galatasaray'ın önceliği Avrupa'dır. İkinci şampiyondur.
Önceliği Avrupa ise peki bir dakika. Şampiyonlar Ligi'ne gitmesi mi? UEFA'ya düşmesi mi? UEFA'dan devam etmesi mi?
Ya o fark etmez.
Mantıklı. Hangisini istersin?
Ha, ikisine de başarılı olsun. Orada olmazsa orada olur.
Hayır, hangisi daha çok istersin?
Ya tabii ki Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final, yarı final oynamak büyük bir başarı. Ama olmadığı takdirde orada finale gitmesi lazım.
Tamam yine sorayım ha.
Bu takımın UEFA Ligi'nde final oynaması.
Şampiyonlar Ligi... Tamam soruyorum. Sizler de yorumlara yazın arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi çeyrek finali mi? UEFA finali mi?
Ya da yarı finale mi, öyle söyleyeyim.
Şampiyonlar Ligi çeyrek finali daha üstün canım.
Ama çeyrek finalde eğleneceksiniz.
Ya eğlenir eğlenmez ama oralar çünkü para kazanacağı yer oraları.
Ora mı diyorsun? Bir de vizyon farkı Şampiyonlar Ligi.
Ya tamam da bir de para kazanacağı yer oraları. Oralarda para kazanıyorsun sen.
Yani UEFA finalindense Şampiyonlar Ligi çeyrek finali diyorsun.
Tabii canım. Tabii, aynen tabii.
Yorumlara yazın arkadaşlar. UEFA kupası mı? Bir daha.
E canım o tabii artık.
O zaman UEFA kupası dersin.
Daha neler artık Allah Allah.
<laughs> Olsun, bizim UEFA kupamız var.
E tabii canım Allah Allah. UEFA kupasını alırsa Süper Kupayı da alır ondan sonra.
Yok sen de o kadar da o kadar da abartma.
Tabii canım aynen. Oralara giderse alır.
O kadar da abartma.
Alır, abartıyorum evet.
İhtimali var ama, ihtimali var.
Bu takım alır.
<coughs> Yok, ihtimali var.
Hazırsa alır. Ya hazırsa alır kardeşim ya.
Bu arada bak şunu da söyleyeyim. Ya samimi söylüyorum. İnanırsınız inanmazsınız. Yemin billah ediyorum. Şimdi mesela Beşiktaş, en çok Beşiktaş'ın başarılı olmasını istiyorum. Beşiktaş'ı destekliyorum. Ama biz diyelim ki yapamadık. Başarı sağlayamadık. Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın oradan bir kupa getirmesi benim zoruma gitmez. Beni sevindirir.
Tabii keşke alsa ya.
Ben şunu söylerim.
Tabii Beşiktaş da alsın.
Türkiye'yi temsil ettiği için hani o anda ben yabancı takım tutmaktansa Fenerbahçe'yi, Galatasaray'ı desteklerim.
Fenerbahçe de alsın. Evet tabii yani tabii.
Bak bunu söylüyorum. Bunun şeyle bir alakası yok. Hani siz istiyorsunuz diye onu söylemiyorum. Ya da ben bunu söyleyince benim gibi Beşiktaşlı mı olurmuş falan muhabbet olmaması lazım.
Yalnız milli takımı da konuşalım ya.
Galatasaray Kopenhag içeride Galatasaray 3 puan. Deplasman Manchester United Galatasaray 0 puan diyorum ben. Üçüncü maç.
0 puan yeniliyor yani.
Tabii yeniliyor.
Yenilmez Galatasaray ondan. Ben kabul etmem.
Benim içimden geçen o.
Ben kabul etmiyorum.
İçeride Bayern Münih Galatasaray 1 puan diyorum. Berabere. Etti 4 puan. Deplasman Bayern Münih Galatasaray 0 puan diyorum. Yenilir. Ne kaldı? 4 puan da kaldı. İçeride Galatasaray Manchester United yener diyorum Manchester United'ı. 7 puan. Son maç işte son maç Galatasaray'ın gruptan Şampiyonlar Ligi'ne mi ya da UEFA'ya mı düşeceği maç olacak? Bence öyle. Benim içimden geçen o. Galatasaray Kopenhag'ı orada yenebilir, berabere de kalabilir. Ona bir şey demeyeceğim. Ona en son haftalarda içimden geçeni söyleyeyim ama en kötü Galatasaray UEFA'ya gider diyorum.
Hazır olsa bizim transferlerimiz Kopenhag'dan da Manchester United'dan da üstün Bayern Münih'le de kafa kafaya oynar.
Ama şimdi
Alır Bayern Münih canım.
Manchester Bayern Münih kim alır?
Bayern Münih banko alır canım.
Bayern'in ikisini de yenmesi daha mı mantıklı olur Galatasaray için?
Tabii mantıklı tabii canım.
Daha yararlı olur.
Kesin tabii tabii.
Bayern Münih'i Allah'a havale edeceğiz.
<laughs> Yani öyle olacak tabii.
Manchester'la kapışacağız, öyle mi olacak? Son olarak Galatasaray ya 10 puan alır, Şampiyonlar Ligi'ne devam eder ya da 8 puanla UEFA'ya iner diyorum ben. Şimdi geçelim milli takıma. Stefan Kuntz artık senin deyiminle artık istifa etti, gönderildi.
Ama tamam da artık ama gidiyorlar. Bir yabancı var orada İtalyan onu söylüyorlar.
Ha, Montella.
Montella ben hiç karşıyım kardeşim hiç mümkün değil ya.
Aynısı mı olur diyorsun?
O zaman hiç gitmesin Kuntz'u. Niye gönderiyorlar ki? Ya Kuntz'un ben açığını söyleyeyim.
Öyle mi diyorsun?
Ben açık açık konuşuyorum. Hamit Altıntop'un gitmesi lazım oradan.
Hamit Altıntop'un mu?
Tabii tabii. Derhal. Hamit Altıntop'un oradan derhal ve derhal el çektirilmesi lazım.
Gitmesi lazım diyor.
Milli takımı kuran, milli takıma karışan Hamit Altıntop. Kuntz değil bir kere. Size söyleyeyim. Bu bir. İkincisi artık doğru mudur, eğri midir bilmiyorum. Kokular geliyor. Avrupa takımlarında oynayan Türklerle içerideki yerli oyuncular arasında çok büyük çekişme başlamış. Tabii tabii. O kokular geliyor. O duyumlar geliyor. Bu çok tehlikeli. Tabii bunu önleyemedi Kuntz. Kuntz önleyemez. Bunu kim önler? Yerli teknik direktör önler.
Kim olmalı sence baba? Birinci seçeneğin.
Ya benim birinci seçeneğim Yılmaz Vural.
Yılmaz Vural niye peki Yılmaz Vural sürekli?
Ya Yılmaz kardeşim adam düşman mı ya? Bir yere getirmiyorlar. Adamı ne yap? Alıyorlar, götürüyorlar.
O şansı ona verir misin yani?
Tabii veririm ya. Yılmaz Vural'ın bilgisi de, bak bilgisi de tecrübesi de Kuntz'la, Muks'la bilmem neyle mukayese edilmez kardeşim. Ya niçin?
Başarısız olsa da verilmeli mi? O şans ona.
Kardeşim vereceksin tabii ya, Allah Allah. Hiç bak.
Ben de bu arada isterim.
Sergen'le ikisi, Aykut Kocaman üçü hiç milli takımda yer almamış üç tane hoca.
İsterim bu arada. İkinci kim seçenek? Sergen Yalçın mı?
Sergen Yalçın. Evet aynen.
3.
Yani Yılmaz Vural olmazsa Sergen Yalçın diyorum.
O da olmazsa
O da olmazsa Aykut Kocaman derim. Ama ve lakin.
Abdullah Avcı istemez misin?
Hayır kesinlikle Abdullah Avcı'ya.
Ben sana başta söyledim. Abdullah Avcı ben de istemem.
Abdullah Avcı'yı kesinlikle istemem.
Ben de istemem.
Rıza Çalımbay da olabilir mesela. Bak Rıza da var orada.
Fatih Terim neden söylemiyorsun?
Fatih Terim kabul etmez onu. Şey yapmazlar.
Etse peki?
Ya Fatih Terim geldiği zaman orada çok kişi gider. Onun için kabul etmezler.
Diyelim ki ediyor.
Ha, İsterim tabii canım, istemez miyim böyle bir şey?
İster misin Fatih Terim? O zaman Fatih Terim birinci mi olur diyorsun?
Ya istemez. Fatih Hoca da istemez. Orada çekişmeye girmez. Tahmin etmiyorum.
Sen Fatih Terim'i Galatasaray istiyorsun.
O ikisi. Tabii canım, Allah Allah. Ben açık açık söylüyorum. <laughs> Sergen Yalçın'ı alsan, Sergen Yalçın Beşiktaşlı. Bu sefer Fenerliler, Galatasaraylılar aa diyecek.
Yok diyeceğini sanmıyorum.
Bak bak.
Emin ol Fenerbahçeliler de Sergen Yalçın istiyor.
Bak başka şey söyleyeceğim şimdi. Başka şey.
Bence demez.
Aykut Kocaman'ı alsan Fenerliler eyvallah der. Bu sefer Galatasaray, Beşiktaşlar, Trabzon'la ha der. Kim gelirse gelsin. Yabancının haricinde söylüyorum.
Hı hı.
İtalyanın haricinde. İtalyan'ı asla tutmuyorum.
Evet. Evet.
Hiçbir şey vermez. Kuntz gibi olur yani. 4-5 hafta sonra onu da yerden yere vurmaya başlarlar. Söyleyeyim onu da bak. Bak şimdiden söylüyorum. Sakın yabancı getirmeyin. Bu bir. İkincisi, diyelim ki Sergen Yalçın geldi. Veya Yılmaz Vural geldi. Ben Yılmaz Vural'ından yanayım. Ben Yılmaz Vural'ın artık yani getirin kardeşim. Alıyorlar takımlar. Küme düşmeye yakın takımlar alıyor. Yılmaz Vural küme düşmeden kurtarıyor takımı. Ondan sonra gönderiyorlar adamı. Ya bu kadar haksızlık olmaz canım Yılmaz Vural'a. Bana göre çok büyük haksızlık yapıldı. Bilgisi de Tecrübesi de bana göre üstün. Yani çoğu teknik direktörden daha üstün Yılmaz Vural. Diyelim ki Sergen Yalçın geldi veya o geldi. Onun yanına bir heyet diyelim. Yardımcı heyet. Bir Beşiktaşlı, iki Galatasaraylı, üç Fenerli, dört Trabzonlu. Mutlaka yardımcıları olması lazım. O zaman hiç kimse sesini çıkaramaz.
Öyle mi diyorsun?
Tabii kesinlikle.
Fenerbahçe gruplardan çıktı. Ne kadar ilerler? Kendi içinden geçen.
Fenerbahçe gider. Yani Aston Villa onun rakibi.
Bir tek rakibi o mu diyorsun?
Aynen.
UEFA'dan gelen rakibi.
Fenerbahçe'nin rakibi Aston Villa.
UEFA'dan gelen rakibi.
Oradan kim gelir bilemem ben şimdi. Falan bakıyorum ya, falcı mıyım ben? Aston Villa'ya kadar ilerler. Finale kadar gider yani.
Niye Aston Villa yenemez mi peki eşleşme?
Yenebilir. Aston Villa da yener. Ama rakibi Aston Villa diyorum.
Anladım. Anlıyorum.
Aston Villa'yı da yener Fenerbahçe.
Avrupa Ligi, hemen ben sana onu söyleyeyim. Avrupa Ligi'nden kimler düşer diye.
Sana.
West Ham United, Olympiakos, Freiburg. Bu üçünden kim düşer?
Olympiakos düşse o parçalar.
Olympiakos gelsin diyelim. Tamam. Fenerbahçe Olympiakos'u eledi.
Yer.
Ajax, Marsilya, Brighton. Brighton herhalde elenir buradan ya da AEK var. Hangisi elenir? Üçü.
Hepsini götürür.
Hepsi Ajax'ı da götürür. Yok canım senden.
Eski Ajax değil. Ajax çok kötü. Seyrettim şimdi Ajax'ı son sene maçı.
Rangers, Real Betis, Sparta Prag. Buradan Sparta Prag düşer bence.
Düşerse onu da yer.
Onu da yer diyorsun. Atalanta, Sporting Lisbon, Sturm Graz. Üçünden biri kim düşer? Sturm Graz diyelim.
Sturm Graz'ı da yer canım. Sturm Graz'ı.
Liverpool, Lask, Union bilmem ne, Toulouse.
Ya.
Kim düşer? Buradan bence Lask Linz düşebilir. Lask Linz'i de yer.
Hepsini Aston Villa diyorum ben. Fenerbahçe'nin rakibi Aston Villa.
Tamam son Villarreal, Rennes, Maccabi Tel Aviv.
Nasıl? Villarreal.
Rennes, Maccabi Tel Aviv, Panathinaikos. Kim düşer buradan?
Vallahi oradan bilmiyorum düşen de ama Villarreal falan kuvvetli rakip.
Villarreal buradan baba çıkar. O gelmez.
Çıkar.
Bu UEFA'da bunlar.
Yani orada alttan o kişi ise onu da yer.
Roma, Slavia Prag, Şerif, Servet. Roma çıkar buradan. Slavia Prag.
Şerif de sakat takım yalnız sana söyleyeyim. Şerif.
Yak baba sen de ya.
Tabii tabii eski o.
Slavia Prag, Şerif, Servet. Üçünden biri kim çıkar?
Servet'i de alır. Servet düşer aşağıya.
E tamam o zaman Şerif senin dediğin gibi iyiyse ikinci olur.
Yani Servet'i yer yani.
UEFA'da devam eder. Son grup Leverkusen. Azerbaycan takımını da söylemeden geçmeyelim. Karabağ, Molde, sizin yendiğiniz Molde. Bir de Hayken.
Vallahi o Molde sakat inerse aşağıya.
Galatasaray yendi ya tabii.
Alakası yok.
<laughs> Ama yok yok doğru söylüyorsun.
Ben şimdi ben Galatasaray'ın başkanı olsam, bak Galatasaray'ın başkanı olsam iki tane stoperini kesin alırım.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ciddi söylüyorum. Doğru. Doğru. Doğru doğru haklısın.
Bırak ismi iyi. Ben isimden yana değilim.
Şimdi
O iki stoperi var ya, makine onlar, makine. Birer milyona oynuyorlar. Hemen gider alırım.
doğru.
Bak.
Hemen gidin o Molde'nin iki stoperini kapatın alın.
Bu arada biz şimdi yaptık ya, Beşiktaş Dinamo Kiev ile Fenerbahçe Twente ile oynadı. Galatasaray'da Molde ile. En boktan takım Molde gibi gözüküyordu. Yemin ediyorum Molde Twente ile Dinamo Kiev ile paramparça eder.
Paramparça yapar Molde ya bırak.
Paramparça eder. Ben onlarda sadece bitiricilik yok.
Hele hocası. Ya ben hocasına da hasta oldum onun. Bak söyleyeyim.
Bitiricilik yok. Peki Molde buradan UEFA'da yoluna devam eder mi?
Yani. Eder. O oyun kesin eder ya.
Eder mi diyorsun? Leverkusen de çıkar, devam eder. Karabağ mı Hayken mi? Hangisi gelir konferans ligine?
Karabağ daha kuvvetli hakemler.
Karabağ çıkar diyorsun. Tamam, Karabağ 3.
Etmez daha.
olur.
Ya final oynar Fenerbahçe. Ben söyleyeyim.
Tamam, şimdi onu söyleyeceğim. Erkeklerin, daha doğrusu Türk halkının bence en çok istediği şeylerden biri, Allah'ım inşallah nasip edersin. Beşiktaş Fenerbahçe final oynar mı orada? Ya da diyelim ki yarı finalde denk gelir mi? İster misin?
Denk gelir işe olabilir de yani Fenerbahçe oynar final mesela, ben oynaması lazım.
Beşiktaş.
O finali de Aston Villa ile oynar, söyleyeyim onu da.
Tamam, Beşiktaş gruplardan çıktıktan sonra nereye kadar gidebilir?
Ya onu bilemem Beşiktaş'ı yani. Orada çıkacak takımlara bağlı söylediklerim yani.
Baba
Beşiktaş'ın grubu biraz daha sert Fenerbahçe'ye göre.
15 puan 16 puan verdin bize de.
Verdik de yani finale gider mi? Onu bilemem.
Peki Beşiktaş Fenerbahçe kapışırsa orada?
Oho, Fener alır onu.
Niye Fener alsın? Ne alaka?
Alır kardeşim, alır Fener.
Geçen sene de Fener alır diyordun, 4 tane attık.
Ya arkadaş ya kızı ya ben söyleyince hemen uuu yapıyorlar.
Ya tamam da.
Kardeşim Galatasaray'la Fener bu ligin üstünde bu sene.
Babacığım tamam da bir şey soracağım.
Bitti. Ya kabul etseniz de bu bak.
Deplasmanlı maç ya, belli olmaz.
Ya beni ilgilendirmiyor bak. İster deplasman ister orada. Galatasaray'la Fenerbahçe bu sene bu ligin üstünde.
Ya katılıyorum da Beşiktaş Fenerbahçe'yi Galatasaray'ı yenemeyecek kapasitede mi? Yenebilir.
Fenerbahçe Beşiktaş'ı yer orada. Final olduğu zaman. Hiç bırakmaz.
Finalde bahsetmiyorum. Çeyrek finalde karşılaşacak.
Çeyrek finalde de yer. Boş ver bırak. Ya, sen katılmayabilirsin.
Katılmıyorum. Ama şunu çok istiyorum ya.
Trabzon'da da katılmadınız.
Hani kimin
Trabzon'da da katılmadınız. Oltanın ucuna seni taktılar. <laughs>
kazanıp kazanmamasındansa eşleşmeyi orada yarı finalde en kötü Beşiktaş Fenerbahçe kapışmasını çok isterim. Yarı final, final süper olur. Şampiyonlar Ligi gruplarından bahsediyorum. Son olarak da onu yorumlayalım. Bir dakika baba. Bayern Münih, Manchester United, Kopenhag, Galatasaray.
Ya Bayern
Bayern Münih, Galatasaray mı dedin?
Münih'le Galatasaray ayrılır diyorum ben.
Manchester UEFA'ya düşer dedi.
Evet.
Sevilla, Arsenal, PSV Eindhoven, Lens.
Sevilla pek kuvvetli değil. Öbürü neydi?
Arsenal çok iyi.
Arsenal, evet.
Arsenal birinci çıkar. Kim ikinci çıkar? PSV mi Sevilla mı?
PSV Eindhoven mu?
Evet.
Şey çıkar öbürü.
Sevilla mı çıkar? İkinci Sevilla, PSV düşer dedim. Bir de Lens var. Lens elenir. Napoli, Real Madrid, Braga, Union Berlin.
Real Madrid birinci.
Başka Napoli'nin haricinde
Braga. Bir de Union Berlin.
Napoli ile beraber çıkarlar.
Napoli ve Real Madrid dedim. Benfica, Inter, Salzburg, Real Sociedad.
Benfica ile Inter çıkar.
Benfica ile Inter çıkar. Kim birini çıkar?
Inter.
Inter birini çıkar. Üçüncü kim olur? Salzburg mu, Real Sociedad mı?
Onu bilemem.
Feyenoord, Atletico Madrid, Lazio, Celtic.
Atletico Madrid'de Lazio çıkar.
Lazio çıkar dedim.
Atletico Madrid birinci olur, Lazio ikinci olur.
Kim üçüncü olur? Feyenoord mu, Celtic mi?
Feyenoord.
Feyenoord. Geldik ölüm grubuna. Bak bu Şampiyonlar Ligi'nin en zor ve en eğlenceli grubu bence. Paris Saint-Germain, Borussia Dortmund, Newcastle United, Milan.
<laughs> Milan'ı bırak. Eski Milan değil.
Yok, biraz toparladı baba ya.
Ama bir toparlandı işte, evet. Son iki maçını seyrettim.
Toparladı toparladı baba.
Bayağı güzel oynuyorlar. Yalnız orası ölüm grubu. Hakikaten ölüm grubu.
Ne olacağı hiç belli değil, değil mi?
Yani o işte orada yok.
İçinden geçen, içinden. Birinci, bak Paris Saint, bir daha söylüyorum. Paris Saint-Germain, Borussia Dortmund, Newcastle United,
Borussia Dortmund da çok güzel oynuyor. Şimdi maçını seyrettim. Acayip oynuyorlar. Borussia Dortmund da öyle kötü takım değil yani.
bir de Newcastle United. Newcastle burada ne yapabilir?
Yok, hiçbir şey yapamaz.
Sonuncu mu olur diyorsun?
Bana göre o yapamaz.
Dortmund'u oradan elemez misin?
Asla.
UEFA'ya gitmez. İlk ikiye girer diyorsun.
Borussia Dortmund girer.
Paris mi girer, Milan mı girer?
Vallahi <laughs> bilemem şimdi. Ya,
Ben Paris Saint-Germain'le Dortmund diyorum ya.
tabii ben de öyle diyorum. Milan'ı elerler gibime geliyor.
Elerler mi?
Ben de öyle görüyorum.
Ben de öyle diyorum. Leipzig, Manchester City, Kızıl Yıldız, Young Boys.
Manchester City birinci.
Young Boys, Kızıl Yıldız, Leipzig.
Leipzig alır.
Leipzig ikinci. Ulan en bal grupta bu Galatasaray buraya gelseymiş Manchester City ile beraber rahat rahat çıkarmış.
Tabii aynen. Bu ikisi beraber çıkarmış.
Barcelona, Porto, Shakhtar Donetsk, Royal Antwerp.
Barcelona ile Porto çıkar.
Tamam. Bunları söyledik. Şimdi gruplardan çıkanları bir değerlendirelim. Sevilla, Arsenal, Bayern Münih, Galatasaray, Napoli, Real Madrid, Benfica, Inter, Atletico Madrid, Salzburg, Lazio, Paris Saint-Germain, Dortmund, Leipzig, Manchester City, Barcelona, Porto. Buradan en kuvvetli 5 takıma indirelim. Ondan sonra yavaş yavaş indirelim.
Real Madrid birinci.
Tamam, Real Madrid dedik. 1. Manchester City 2.
Tabii. Arsenal.
Arsenal 3.
Barcelona.
Eski Barcelona değil be.
Değil ama yani o da oynar tabii canım.
Oynar mı? Tamam, 4 Barcelona dedik.
Dortmund var.
Dortmund mu Paris Saint-Germain mi?
Paris de eski Paris değil, dağıldı.
Paris değil, dağıldı çünkü o.
Dağıldı.
Dortmund.
Dortmund mu diyorsun? 5 Dortmund. Bunların arasında mı geçer? Bir de tabii ki de temsilcimiz Galatasaray.
<laughs>
Olabilir mi? Olur. Ya aslında toparlarsa niye olmasın? Eski. Ya çünkü bu şunu söyleyeyim arkadaşlar.
Ya ne diyorum arkadaş?
Son 10 yılda
Ben görmedim şimdi beraber oynadıklarını. Görseydim farklı konuşurdum diyorum ya.
bak son 10 yılda gerçekten biz eski zamanlarda mesela Anelka'lar, Roberto Carlos'lar, Drogba'lar, Sneijder'ler son 10 yılda Süper Lig'de en iyi kadroları kurdu Galatasaray, Fenerbahçe.
Ya şimdi ama arada fark var. Şimdi bak, eskiden benim gençliğim zamanında veya bundan 20 sene önce, 25 sene önce Galatasaray Avrupa takımında oynuyordu. Bütün taraftar diyordu ki biz bu maçı %100 alırız. Şimdi öyle bir yani işte hazır değil takım.
Ama şimdi ona göre takım kuramıyorsun ki. Ama şu anda yine kurdu.
Onun için ya hazır aldı da hazır değil ya aldıkları.
Kurdun baba, daha ne kuracaksın? Icardi'yi aldın.
Icardi bile %50 ile oynuyor daha ya kardeşim ya.
Ne zaman hazır olacak o zaman?
Bilemem ben onu, Okan Hoca'ya soracaksın, bana değil.
Yapmaz mı?
Galatasaray bu turları geçtiği için biraz da şansından geçti. Bir. İkincisi de adamların golcülerinin kabiliyetsizliğinden geçti. Şanstan geçti. Bir kere onu söyleyeyim sana. Bu gerçek. İster kızarlar, ister şey yapmazlar. Sonra o maçında iki tane adam %100 gol kaçırdı.
Molde.
O dediği ondan önceki.
Ha şey, ismini unuttum, tamam.
Adam %100 kaleciyle karşı. O iki golü atsaydı bitmiş. Yani farklı konuşulmuş. Bak o zaman farklı konuşuluyordu. Kim konuşuluyordu?
O zaman ama hiç hazır değildi Galatasaray.
Teknik direktör. Ben daha
Hiç hazır değildi. Ama hala hazır değil.
Fatih Hoca'nın Avrupa'da oynarken
Kötü oynattığını görmedim ben.
oynattığı takımın hazır, benim takımım hazır değil dediğini bu yaşa geldim duymadım. Bak bu yaşa geldim duymadım. Varsa duyan gelsin yanıma. Avrupa maçında benim takımım hazır değil daha dediğini bu yaşa geldim duymadım. Takımın hazır olup olmaması o takımın teknik direktörüne bağlıdır. Burak Elmas zamanında ben Burak Elmas'a karşıydım. Açık açık da söylüyordum. Niye? Tecrübesiz Galatasaray hiçbir şey vermez diyordum ve nitekim de oldu. Fatih Hoca'yla o zaman görüşemedim. Yani eğer konuşmuş olsaydım Fatih Hoca'yla, ben çok severim Fatih Hoca'yı, bir kere onu söyleyeyim.
Bir seni görüştüremedik.
Hala da seviyorum.
Bir denk gelemedim baba be.
Fatih Hoca benim nazarımda farklı bir kişi. Onu söyleyeyim. Onun yanına kimse gelemez. Onu söyleyeyim de. Ailesini de severim, kendini de severim ama Fatih Hoca ile konuşmuş olsaydım, Fatih Hocam sakın Burak Elmas'ın ekibinde yer alma. Yapma, hayatının en büyük hatasını yapma. Vallahi billahi derdim bunu. Bak derdim çünkü düşünüyordum. Sakın bu, bekle kenarda hocam.
Bu sene gel derdin ha.
Bekle Dursun Özbek'i. Tabii Dursun Özbek'i bekle derdim. Hele hele böyle bir pozisyonda. Ben takımı yeniliyorum, gençleştiriyorum. Çok tehlikeli bir şey o. Yani tamam gençleştirirsin takımı ama 6 tane gençlerle takım dünyada yok bunun örneği.
Ya harbiden Fatih Terim için şöyle bir şanssız bir şey oldu. O kadroya bak, bu kadroya bak.
Ya hiç kardeşim Fatih Terim'e
Evet. Biraz da buradan, biraz da böyle bakmak lazım yani.
kıytırık kadro veriyorsunuz eline. Ondan sonra bir şey bekliyorsunuz.
Şey gibi sen bak şuna ben de katılıyorum.
Ondan sonra yerden yere vuruyorsunuz kardeşim ya.
O kadroyu hatırlayın, Galatasaray'ın o kadrosunu.
Yapmayın ya. Yok kardeşim Fatih Terim'i yedirmem ben. Kusura bakmasınlar.
Ancelotti'ye ver o kadroyu, yemin ediyorum o da bir şey yapamazdı.
Ya kimse dünyanın bir numarası yapamaz ya bırak.
Yapamazdı. Ki o kadroyu da UEFA'da şey çıkarttı.
Ya yok. O konuda bak dur konuşacağım onu.
Namağlup birinci çıkarttı.
O konuda Fatih Hoca'yı yedirtmem kimseye. Bak söyleyeyim onu. Ha. Şimdi o dandik dediniz. Yani ulan bu futbolcular da alınır mı? Bunlarla yürünür mü dediğiniz futbolcularla Fatih Hoca gruptan namağlup ve yenilgisiz birinci çıktı.
Evet.
Bak.
Başarı.
<coughs>
Büyük başarı ve Marsilya'da yabana atılacak bir futbol yoktu.
Yani Avrupa'da bak Avrupa'da Fatih Hoca'yı kimseyle tartışmam.
Marsilya'da iyiydi yani. Lazio, Marsilya.
Tartıştırtmam. Fatih Hoca'nın da yanına kimseyi koymam. Ne Okan Buruk koyarım. Daha dur bakalım Okan Buruk daha yeni. Daha dur. Nelerden geçecek, nerelerden geçecek. Dur bakalım.
Son olarak Şampiyonlar Ligi'ndeki en büyük favori. Geçen senenin şampiyonu
En büyük favorim Real Madrid.
Manchester City.
Yok ben Real Madrid'i var.
Baba City fena top oynuyor.
Siz oyun ben gördüm.
Sen hiç izlemedin mi?
Gördüm, izledim ama Real Madrid farklı bir takım ya.
Ya baba Real Madrid'in ismi var, ismi var.
Real Madrid bak Real Madrid final takımı. Şampiyonlar Ligi'nin final takımı kardeşim. Adam ne yapıyorlar, ediyorlar. Her sene gedikli. Şampiyonlar Ligi'nin en fazla kupayı almış. Şampiyonlar Ligi'nin gediklisi dünyanın en iyi takımı. Bak.
Bunu zaten herkes kabul eder canım.
Dünyanın en iyi takımı. Benim hayranlığım var Real Madrid'e ezelden beri. Onun için ben Real Madrid'i diğer takımlardan üstün koyarım. Bayern Münih'de falan da mukayese etmem yani onu da söyleyeyim yani.
Peki bir şey daha soracağım. Arda Güler biliyorsun şanssız bir sakatlık geçirdi. Biraz da nazara geldi.
Hata da var. Boş ver.
Kimde?
Tabii Arda Güler'i tanımadıkları için yüklendiler orada. Arda Güler fizikman çünkü o Jesus haklıydı o konuda.
Öyle mi diyorsun?
Tabii Jesus haklıydı o konuda. Şimdi kendi yok Allah var. Şimdi Jesus'u da hak vermemek elde değil.
Ne?
Fiziği zayıf dedi. Hakikaten de doğru. Yani Avrupa'daki futbolla Türkiye'deki futbol bir değil bir kere. Türkiye'de çok ağır oyun oynanıyor. Temposuz oyun oynanıyor. Avrupa'nın temposu çok farklı.
UEFA Avrupa Ligi'ni kim alır baba? En büyük favori Liverpool gösteriliyor. Alır mı?
Liverpool tabii o kuvvetli takım.
Alır.
Bak söylüyorum açık.
Sizler de yorumlara yazın arkadaşlar. Galatasaray gruptan çıkar mı? Çıkarsa kaçıncı çıkar? Çıkalım da kaçıncı çıkarsak çıkalım inşallah.
<clears throat> Ya eğer ki çıkamazsa bırak beni.
Bu tarz videoları
Dursun Özbek'le yönetim zaten eleştirdi.
Ay ben çıkar dediğim Şampiyonlar Ligi'nde devam eder mi diyorum.
Biz sana ya Şampiyonlar Ligi'nde de devam edebilir ya. Niye etmesin kardeşim?
Hayır, çıkar derken
Manchester United'ı zamanında yendi Galatasaray ya.
sen UEFA'ya düşmesini de çıkar olarak anlıyorsun değil mi? Öyle anlıyorsun.
Tabii canım, Allah Allah.
Çıkar o zaman canım, neyi konuşuyoruz? O kadar da değil, sonucu olmaz.
Hayır, Manchester United'ı da yener. Manchester United'ı Galatasaray kral olduğu zaman.
Tamam, ben de yener dedim.
Manchester'ın kral olduğu zaman yendi kardeşim ya.
Ben deplasmanda yenilir ama içeride yener diyorum.
Allah Allah. Vallahi elenirse eğer sade ben değil. Dursun Özbek'le ekibi çeker kenara kardeşim. Ben sana dünyanın paralı yıldızlarını getirdim verdim. Bunlar niye oynamıyor diye eleştirirler kardeşim. Hiç bu gerçek bu. 2 2 daha 4. Onu söyleyeyim de.
Videolarımızı beğeniyorsanız arkadaşlar lütfen like atmayı, kanala abone olup bizlere destek vermeyi unutmayın.
Yani.
Son söz sende baba.
Son söz, hepinize sevgilerimi gönderiyorum. İnşallah Cimbom'u daha yüksek yerlerde görürüz. İnşallah turu da atlar. Bu gruptan da inşallah çıkar. Allah'ın izniyle kazasız belasız. Fener'e de Beşiktaş'a da başarılar dilerim. Onlar da inşallah epey giderler. Yani gittikleri yere kadar gitsinler. Güçleri yettiği yere kadar. Hepsini desteklerim. Hepinize de hayırlı geceler diliyorum. Sevgilerimi gönderiyorum. Allah'a emanet olun.